Herkese selamlar. Bugün sizlere Robor marka akıllı saatin neden açılmadığını izah edeceğim arkadaşlar. Aslında çok basit bir video çekmek istemiştim. Bunun basit yöntemlerini zaten izlemişsinizdir ama bendeki problemin saati açtıktan sonra e, nasıl olduğunu veyahut e, bu problemi yaşayan inşallah olmaz hiç kimse ama e, basit bir yöntemle aslında bunları deneyebilirsiniz. Önce bilgisayara taktım. Görmüş olduğunuz gibi U S B'den bir sinyal alamadık. Adaptör değişikliğine gittim çünkü giriş çıkış farklı adaptörler kullanarak en azından dedim ki belki şarj olur veya ekran açılır. Hiçbiri maalesef ki gerçekleşmedi. Görüyorsunuz zaten, hani en azından basit yolları göstereyim ki yarın bir gün garantiye gitmeyin veya benim gibi garantisi biten bir akıllı saati servise yolladığınızda sizlere, e, çok ciddi anlamda yani farklı ücretler talep edebiliyorlar arkadaşlar. Şu an açılmadıysa adaptör değiştirdiniz, bilgisayara taktınız. Eğer ki açılmıyorsa mecburen küçük bir tornavidayla siz bu saati açmak durumundasınız. Tabii ki garantiniz bittiyse bunu yapın. Çünkü garantiniz varsa yani en azından minimum herhalde üç hafta ile beş hafta arasında bu servise göndermek durumundasınız. İşte bunlarla cebelleştim dün gece. Ee, ne yazık ki basit yollarla çözebileceğimi düşünmüştüm. Ve ayrıca şunu da söyleyeyim. Robor marka bu saati ben daha önce garantiye göndermiştim. Vodafone, yani Vodafone'dan almıştım yanılmıyorsam iki yıl önce. Ee, birçok kez bu tarz hatalarla karşılaştım ama dediğim gibi bilgisayara taktığımda veya farklı bir adaptör kullandığımda aslında bu sorun çok rahat bir şekilde çözülüyordu. Ama bugün çözülmeyince mecburen el mahkum artık, e, küçük bir tornavida alarak bunun içini açtım. Yani açmamdaki sebep aslında çok basitti. Yani bu muhtemelen dedim ki sıvı teması var bunda ve o yüzden, e, şarj olmuyor. Ama açar açmaz şuna, yani o kadar basit bir, e, çözümü varmış ki aslında. Direkt baktığımda şu kırmızı boştaki kablonun koptuğunu gördüm. Diyebilirsiniz ki bu yani benim kullanıcının hatası. Ama öyle değildi. Yani çok itinayla özellikle açmaya çalıştım. Zaten garantisi yok. E, kendim bir şekilde çözüm üretmeye çalışacağım. O yüzden yavaşça açtığımda ben sıvı temasını yapacağım derken işte gördüğünüz gibi elime bir lehim, e, makinesi aldım. Dilerseniz, e, çünkü bu lehim makinelerini kullanırken kabloları yakma durumunuz olabilir arkadaşlar. Diğer kabloyla veya işte lehim yaparken ikisi arasında bir köprü oluşturabilirsiniz. Bu biraz olsun ince işçilik istiyor. O yüzden aslında bu saati açtığınızda eğer ki böyle bir problemle karşı karşıya kalırsanız direkt işte telefonculara, elektronikçilere götürebilirsiniz. Zaten direkt lehim yaptığımda görüyorsunuz şu an bakın. Hemen ekrana bastım. Saat direkt açıldı. Yani şarj yapmama sorunu işte oradaki siyah ve kırmızı batarya kablolarından bir tanesinin ne yazık ki çıkmış olması ve zaten direkt taktığımda da şarj olmaya başladı. Umarım böyle bir hata almazsınız ama alanlar da yorum yazarsa sevinirim.